Arkadaşlar videoya başlamadan önce ufak bir duyurum ve yeni çekiliş haberim var sizlere. Yeni sponsorumuz VatanGame oluyor. Buradan VatanGame'e çok teşekkürler ama şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Yeni gelmedik, geri geldik. Biliyorsunuz ki daha önce uzun yıllar VatanGame'e çalışmıştık. Şimdi bu çalışmamız kaldığı yerden devam edecek inşallah. Ve bunun şerefine on adet iki yüz T L site bakiye kodu vereceğiz. Tek yapmanız gereken yorum olarak hashtag VatanGame ve VatanGame'e üye olduğunuz bir mail adresi yazıyorsunuz yorumlara. Başka bir şey yok. Bir hashtag VatanGame, iki yanına kayıtlı olan bir mail adresi. Başka hiçbir şey yok. Ayrıca VatanGame'in de yaptığı bir çekiliş var. Hemen açalım arayüzünü. Bakın VatanGame'e girdiğinizde hemen üstte çıkıyor zaten. Rise Online'da yeni açılacak serverlarda özel çekiliş sizleri bekliyor. Hemen buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bakın Discord'da sizi yönlendiriyor. Discord'a giriş yapın ve hemen bakın burada çekiliş kanalı var. Tıklayın. Ondan sonra aşağı iniyorsunuz. Bakın üst tarafta burada join yazıyor ya. Buna bastığınız zaman çekilişe otomatikmen katılmış oluyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada yirmi beş Ocak'ta biteceği söyleniyor ki yirmi altı Ocak'ta yeni server geliyor zaten ya. Bir gün öncesinde çekilişi açıklıyorlar. on kişiye iki bin elli Rise Cash, beş kişiye Elite Premium, üç kişiye Farm Premium, üç kişiye Exp, üç kişiye Battle ve iki kişiye Complete Premium dağıtıyorlar. Mutlaka katılın ve tabii ki G B alıp satacağınızda, item alıp satacağınızda VatanGame'de her şey mevcut. Cash'i, G B'si, itemleri, her şey burada. Mutlaka VatanGame'e bir uğrayın derim sizlere ve şimdi videomuza geçelim. Sayın izleyiciler, hepinize hoş geldiniz. Artık yeni sunuculara son üç hafta kaldı ve zaman azaldıkça gerçekten heyecanımız da artıyor. Dün soru cevap etkinliği vardı. Birçok soruya Rise ekibi cevap verdi. Benim de merak ettiğim şeyler vardı ve not aldım. üç tane önemli not aldım, yıldızladım hatta. Ee, bilmeyenlere söyleyeyim, kayıtlar bir hafta sonra açılıyor. Ön kayıtlar. Yani ne zaman ben tarih söyleyeyim size. on iki Ocak gibi, belki on bir Ocak gibi bu tarihlerde arkadaşlar ön kayıtlar açacaklar. Yani kim hangi server'a gitmek istiyorsa ön kaydını yapabilecek, bunu söyleyeyim size. İkincisi de level cap yetmiş beş olacakmış başlangıçta. Bu oynamış olduğumuz Arvat'ta ilk level cap altmış beşti. Sonra yetmiş beş oldu ve seksen beş oldu üçüncü aşamada. Ama diyor ki Rise ekibi bizim gözlemlediğimiz kadarıyla altmış beş değil de yetmiş beş çok daha iyi olacak. O yüzden yetmiş beş ile başlayacağız diyorlar bu yeni sunucularda. E, tabii onlar da denemelerini yapmışlardır mutlaka. Aldığım son notta Rise ekibi diyor ki arkadaşlar, Arvat bizim ilk göz ağrımız, burayı kolay kolay bırakmayacağız. Yani canlı kalması için ellerine geleni yapacaklar belli ki. Açıklamalar onu gösteriyor.
Ve diğer güncellemelerde yeni etkinlikler varmış. Çok heyecanlılardı bunu söylerken. Yani ben de tahmin etmiştim zaten. Arvat kolay kolay bırakılmayacaktır. Ben de o yüzden itemlerimi satmayacağım. Hatta eksik kalan itemlerimi tamamlayacağım. Ha, Radiant set yapmayacağım tabii ki. Şu anda on beş on altı bin T L vermek tabii ki saçma. Ben de öyle yapmayacağım. Artı yedi Imperial set alırım. Ondan sonra ringim boş. Artı iki Knight Ring alırım. Akar gider. Inferno'ya girerim. Akşam Blood Valley'e girerim. Gider P K atarım D V'de gibi. Hani yeni server tabii ki olacak ama orada Inferno olmayacak. Blood Valley hemen olmayacaktır belki, bilmiyoruz. Yani etkinlikler, yeni etkinlik gelecek. En azından bunları oynayabileceğim, girip akşam P K atabileceğim, karakteri böyle idare edecek orta halli bir hale gelecektir. Ve karakteri böyle bırakacağım zaten. Bir daha da ellemeyeceğim. Ben de yeni çark asacağım o tarafta, biliyorsunuz zaten. Ha, böyle beni idare eder, etkinliğe girerim. E, zaman geçer. Bir iki video kayıt alırım gibi böyle düşündüm. Bilginiz olsun. Hatta şimdi pazara ben dolaşacağım. Hemen bulursam bir e, itemlerimi çekeyim. Birazdan da Inferno etkinliği var. Ona girmeye çalışacağım. Hemen bir itemleri toplayalım. Evet arkadaşlar, bahsettiğim gibi ben şimdi karakterin eksini tamamlayacağım. Şöyle arkadaşımıza trade gönderelim. Ben dört G B teslim ediyorum karşı tarafa. Ve bu dört G B karşılığında artı iki Knight Ring ve artı yedi Imperial Set alacağım bu arkadaşımızdan. Aynen. E, bu üç tanesinin de rünü var. Hani sorun değil, bana rün lazım değil zaten ama e, böyle denk geldi. Hiç yoktan iyidir. Bunları ben böyle aldım. Arkadaşımıza da hayırlı olsun. Benim şu anda karakterim hani e, dediğim gibi takılmalık, iş görür yani. Şöyle ben setimi de giyineyim. Ve geldik arkadaşlar. Partimiz nasıl? İyi. Mage var, okçu var, Priest var. Yeter abi. Ben hemen şöyle önden bir S C'mi basayım. Önden gideyim. Ulan Warrior'da özlemişim ha. A P M kaç oldu? Kılıcı bastığım zaman üç bin iki yüz oluyor. üç bin yüz doksan. Tabii daha ekstra bir şey yok karakterde. Kostüm mostüm bir şey almadım ama her şeyi bastığım zaman üç buçuk K olur. Evet yavrum benim be. Kalep'te. Nasıl vuruyor? Vallahi özlemişim Warrior'da ya. Ne yalan söyleyeyim arkadaşlar. Gerçekten. Yeni server'da böyle Warrior'u açmayı düşündüm. Hani Mele beraber Yeni serverda Warrior karakterini düşündüm. Hani kasmasını, ekibini, her şeyini aslında düşündüm. Vardı hepsi de aslında kafamda. Ama yani bizim eski mage ekibi başlayınca onlara yok diyemedim. Yani gerçekten bir de ben onlarla oynamaktan keyif alıyorum. Yani e, yayınlarda Mage'i boş verin. Ben kendim video çekmesem de o ekiple oynardım ya. Onu düşündüm bir. O yüzden ekip benim kararımda çok etkili oldu. Yani ekiple keyif aldığım için dedim tamam ya mage yani. Yeni serverda bir de etraf kalabalık olur, böyle sağ solu vururuz yani. Gerçekten yeni serverda e, mage aşırı keyifli olur. Ha, belki ilerleyen zamanlarda yine yeni serverda veyahut da eski bu Arvat'ta Warrior'a dönerim. Yani bu sefer kısmet olmadı, dönemedim ama yarıda kaldı yani. Yapacak bir şey yok. Belki e, dediğim gibi Mage'den sonra tekrar bir geri dönüş olabilir. Ananı avradını, tam geldik adamlar kesti mi lan? Lan tüh lan, bir dedik ki şey keyfimiz var, Inferno keyfimiz var. Tam geldik adamlar kesti. Neyse sağlık olsun. Kırdırayım belki bir şey atar. İki tane gem var üzerimizde. Ver lan. Ver lan bir şey. Tüh. Şimdi dostlar bakın şöyle bir şey yapacağım. Bu arkadaşımızda bir sürü artı bir var Sky var. Ben bundan kaç tane çekeceğim? Bir çekeyim bir dört beş tane. bir, iki, üç, dört, beş. Yeterli. Gideyim kağıt da alayım. Bunları basalım bakalım. Buradan bir artı yedi çıkartabilecek miyim? Önce bir artı üç yapayım hepsini. Tamamdır. Hepsi artı üç oldu. Şöyle artı dördü de göndereyim hızlı bir şekilde. Göğüslüğe attık geldi. Yapma abi, dörtte yanma ya. dörtte nasıl yanıyorsun? Artı dört basıyoruz ya. Bak ya. İki tane boş yere yandı bak. Şimdi artı beşe geçtim. Neyse beşte yanmaz herhalde. Dedim dörtte yaktık. beşte yanmaz. beşte de yanıyor ya. Bir tane Varska geldi artı beşe. Ya önemli değil de yani. İnsan canı sıkılıyor dörtte beşte yakınca. Şimdi Kalep sekiz basınca üç artı beş geldi. Şimdi artı altıyı gönderdim. Güzel. İlki geldi.
Sen de gel. Yapma ya. Gel. İyi. İki tane artı altı aldık en azından. Kağıt da var. yediye gider mi? Gider tabii ki. He, ama şu zımbırtı istiyor. Dur bankamda vardı, hemen alayım geleyim. Yine şaka maka iyi ha bak. beş parça vardı. iki artı altı çıkardık. Pazarda bunlar otuz M'den mesela. altmış M şu an kârdayım mesela satsam ama devam. Geldim. Şöyle kağıdımızı koyalım. Weapon'ı da koyduk. Ön izlememizi attık. Hadi oğlum. Güzel. Bir de bir. <laughs> Çok iyi. Nice abi. Şunu da atmadık mı? Ön izlemeye attım. Bir tane daha attım. Ya bu da gelse çok iyi olur ha. Bak vallahi çok iyi olur. Abi hazır. Gel lan buraya. Geldi. <laughs> Aman yarabbi ben ne yapıyorum ya. ikide iki artıydı arkadaşlar. Ya ben bak işte dörtte yakıyorum ama yedi yedi nasıl basıyorum yani patır patır. Maşallah. Ben de bu kadar beklemiyordum gerçekten. Ama maşallahımız var. Bunların artı yedisi kaç para? sekizi kaç para? yedisi pazarda yok. sekizi de altı yedi G B arasında. Evet arkadaşlar, gerçekten güzel kar ettik. beş artı bir War Sky'dan iki tane artı yedi çıkarttım. Şansımız yaver gitti. Şimdi ben bunları satmaya çalışacağım. Eğer satarsam diğer bölümde bu parayı kullanacağım. Ama satamazsam da yanına iki üç ilave edip bu War Sky'ları ekleyeceğim itemlerle beraber sekize deneyeceğim. Bilginiz olsun. Ben bunları şimdi pazara koyup satmaya çalışacağım. Çekilişlere katılın. İzlemeyen varsa videonun başında ben net bir şekilde tarif ettim, açıkladım sizlere. Mutlaka bence çekilişlere katılın. Ricam like atın, yorum atın ve hala abone olmayan varsa abone olsun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.